Hepinize merhaba YouTube manyakları, ben bunnyx1tt. Yanımda
Ben de Mustafa Zakir Say.
bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 3 oynanış trailerını izleyeceğiz. Başlayalım.
Ben siz olur mu hocam?
Zaten siz olmaz. Tamam, klasik. Bu arada ben bu Smiley Creatures'ı biliyorum. Zaten şu sıralar biraz popüler oldu. Yeni Chapter 3'te bunları göreceğiz. Zaten sürekli bu çizgi filmi görüyorum. Her yerde.
Ben de görüyorum ha.
Slenderman sesi geldi.
Slenderman mi? Siren kafa.
Yani şey sesini. Nükleer bomba şeyi bu galiba Amerika'nın. Tamam.
Ben siren kafa diyorum.
Emoji ne oldu? Bir şey anlıyorsam ne olayım? Benim İngilizcem o kadar gelişmedi abi.
Bence de.
Have you heard the news? Oho. Ana, bu çizgi filmdeki ev değil mi? Hani çizgi film.
Nasıl göz gibi gördüm şunu lambaları.
Oo. Sakin, kaliteye bak.
Abi kaliteyi ne yaptınız?
<gasps> Aha da maske.
Sanki 580p'den 1080p'ye gelmiş gibiydi.
Tamam YouTube Bu arada YouTube manyakı net belli oldu, bu maskeyi takacağız.
Zaten takıyoruz bak.
Aha, burada da gülümseyen yaratıklar var. The Children House. Ne demek bilmiyorum. Catnap. Herkes seviyor.
Ne diyorsun lan?
Prototip bu mu?
Oğlum bu prototip ben mi yıkık dökük bir şey bu.
Zahir Yalnız galiba deney 1006 bu. Baksana. Baksana hepsi. Hani Mommy Long Legs'in. Hani biz bundan yenmiştik ya bu Chapter 2'deki mini game'deki yaratıkları. Mommy Long Legs bunu asmıştı. Deney 1006 ondan varmış. Ama ben Mommy Long Legs'i görmüyorum. Bir de en merak ettiğim şey Huggy Wuggy var mı oyunda? Bu Mommy galiba. Ya da biz de olabilir. Ama büyük de ben var. <gasps> Oho! Sakin.
O ne lan?
Eldiven değiştirdik.
Oğlum eldiven bir anda.
Aha. O beklenen yaratık Huggy Wuggy.
Abi bir şey diyeceğim. Bak şuradan bak. Bak dur bir şey göstereceğim bak.
Göster. Dur, bu değil. Galiba bu Mommy. Burada. Go Hungry.
Bak su yeşille 2023'ten
2024. Burada da bu arada burada Huggy Wuggy var.
2029'a geçti.
İnşallah The children are saved.
Adamın ağzı açılmış be ya.
Oha!
Oha oha, elektrik aptal mı?
Aha! Kissy Missy ve Poppy.
Dişi mişi. Abi at gibi bilmiş üstüne.
Şu.
Aha telefon.
Bu o şey değil miydi Project Playtime'daki
Telefon.
Calibrate. Calibrate ne demek biliyor musun Zakir?
O kadar da unuttum.
Aha! Maske taktık.
Uf.
Uyuyor. Aha! Zakir gördün mü?
Gördüm gördüm. Gördüm, kedi gibi bir şey vardı orada. Tövbe tövbe estağfurullah.
Bu şeydi değil mi? Gülümser yaratıklarda bir köpek karakter vardı ya o.
Evet. O. Kediye de benzettim ben.
Aha! Ama ben Catnap'in bu kadar büyük olacağını tahmin etmemiştim.
Bu ne?
Hadi Catnap. Ay anne onu geçtim.
Ben bunu Huggy Wuggy zannettim.
Yalnız bunun bacakları bu kadar büyük mü?
Ben bunu Huggy Wuggy zannettim bu kadar eski.
Chapter 3. Derin Uyku.
Abi mükemmelmiş be. Mükmüş bu.
Mob Entertainment. Bir şey diyeyim mi? Bu üçüncü oyundan benim beklentilerim bayağı yüksek.
Bence de. Abi bir de herkes diyordu ya, ikide bir de öldürdük. İkide birazcık birazcık gösterdiler mi? Üçte artık o geliyor. Gerçekten öyle oldu.
Neyse YouTube manyakları, bu videomuz bu kadardı. Chapter 3 trailer incelemesi yaptık.
Abi sen burayı sansürlersin veya kesersin değil mi? <laughs>
Olur belki.
Bir damaklık.
Ya da boş ver ya belki. Neyse. Hepinize görüşürüz YouTube manyakları. Bay bay.
Bay bay.